Yer altında azap çeken meftalar, bu fani dünyaya gelmediniz mi? Ömrünüzde tamam olup kabre gireli, Ruzi şeba olayıp gülmediniz mi? Bu yer mıknatısı çeker insanı, hak ile meft olur henüz tufanı. Ahu feryadınız yaktı hayvanı, yerden gökten ibret almadınız mı? Bizlerden hiç ihlas bir daha elhem, Mevlam derdinize eylesin melhem. Rihlet kürsüsü kurulmaz daha mukaddem, terk edip dünyayı ölmediniz mi? Nesliniz kalmadı kabriniz örsün, herkes ettiğini ölsün de görsün. Sair ibadetler hep geri dur.